Sizlerle birlikte sakız çöpünden nasıl kalp yapılır onu göstereceğim. Örnek olarak şöyle ben arkasına böyle bant yapıştırdım. İstediğiniz bantı böyle de yapıştırıp üstüne koyabilirsiniz ama benim size tercih ettiğim arkasına yapıştırın çünkü öyle daha sağlam oluyor. Bu şekilde kalbimizin arkası. Önde bu şekilde. Şimdi bunu göstereceğim. Bu sefer pembe yapacağız. İlk önce çok düzlüyoruz elimizden geldiğince. Düzledikten sonra arkadaşlar bu biraz şeymiş, küçükmüş ama bir şey olmaz. Bunu tam ama tam yapmamız gerekiyor. Böyle hiç geçmeyecek veya kısa kalmayacak şekilde tam ortadan şey yapıyoruz. Aynı zamanda açıp böyle de yapıyoruz. Ki diğer şeyde şey yapmayalım. Zorlanmayalım. Ama bu kısımda hiçbir yerini taşmaması lazım. Tam ortada olması lazım. Yoksa olmaz. Sonra geri böyle yapıp bir dakika. Geri böyle yapıyoruz. Sonra zaten ortasını belirlediğimiz için istediğimiz taraftan olur. Şöyle yapıyoruz. Hiçbir yerini kesmeden yapacağım. Şimdi burası biraz kısa oldu. O zaman bunu hemen yapıp geliyorum. Çünkü tam ortadan yapmak biraz önemli ve zor. O zaman hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yapmadan geldim çünkü bir yere az daha eksik gösteriyormuşum. Böyle yapıyoruz ama ondan önce bir kısmı çok kolay bir şekilde yapmak için tam ortadan yine böyle kıvırıyoruz. Sonra o kısmı açıyoruz. İsterseniz öyle de kıvırabilirsiniz. Sonradan böylece çeviriyoruz ki daha net görelim. Sonra bu kısımları tam şu yaptığımız çizgiye doğru gelecek şekilde kıvırıyoruz. Bu biraz zor arkadaşlar. Bu yüzden bunu kıvırıp hemen geleyim ben. Kıvırdım. Yani bu şekilde sonra burasını kıvırıyoruz. Bu yüzden öyle yan şekilde kıvırdık. Buralarını da kıvırdık.